trafik eğitim araştırma dairesi başkanlığı muhtesinde 2004 yılından bugüne kadar sürüş eğitimi veriyoruz yalnız bizim farkımız biz temel sürüşen araba kullanmayı öğretmiyoruz. Evet. Aktif olarak kadrosunda araba kullanan polislere öncelikli olarak hı hı. E, araba nasıl kullanılır? Araba kullanırken kendimizi kazadan korumak için neler yaparız? Riskli durumlarda arabayı nasıl kullanmamız lazım? Hı hı. Mesela karlı buzlu bir ortamda nasıl manevra yapmamız lazım? Gibi kazadan koruyucu tedbirler. Evet. Bunları öğretiyoruz. O riski yaşatırız ve buradaki emniyet kemer takılı çıkanı bulmak kazandırmaya çalışıyoruz. E Malumunuz bizim ülkemizde kemer takmak gibi bir alışkanlık yok. Şu anki eğim 7 kilometre hızla çarpıyor bir anda duruyor. Lastik alırken nasıl almamız lazım? Arabamızı nasıl kullanmamız lazım? Lastik içerisinde ne kadar hava olması lazım? Lastik rotasyonu yapılması gerekiyorsa nasıl yapılması lazım? Yaz lastiği, kış lastiği nasıl kullanılır? Bunları ders olarak sürücüler arasında yapılan bilinen doğrular yanlışlardan bir tanesi. Doğru olarak bilinen yanlışlardan bir tanesi. Önce frene basayım. Seyir halinde devriyaca basarsam araç hızlanır. Böyle bir şey yok. Araç hızlanmaz. Hızlansa da öyle rampa aşağı yüksek hızla gidiyorsanız belki 1-2 kilometre ya olur ya olmaz. Panik frende mantık arabadan motorun ürettiği gücün tekerleklere gitmeden bir an önce kesilmesidir siz bir anda frene basarken, bir andan motor güç üretip tekerleklere verirken durma mesafesini uzatabilirsiniz. Panik frende amaç olabilecek en hızlı şekilde, olabilecek en kısa mesafede durabilmektir. Fren yanlışlardan bir Önce arabamız hazır olması lazım. Mutlaka dört lastiğimizin kar lastiği olması lazım. Ve bulunduğumuz yer ve mekana göre aracımız için kış bakımını mutlaka kış girmeden yaptırmış olmamız lazım. Kış bakımı kapsamında e, silecek suyu, silecek motoru, silecek lastikleri, radyatör suyu donmayacak şekilde, cam rezistansı varsa cam rezistansı, ayna rezistansı varsa ayna rezistansları, kalorifer sistemi mutlaka elden geçirilmesi gerekiyor. 4 lastiği de kar lastiği yaptıktan sonra artık kışa hazırız. Kışın araba kullanmanın zorluğu. Arabayı istediğimiz yerde, istediğimiz pozisyonda hiçbir zaman için kullanamayız. Zemin kayganlığından dolayı araba sürekli bir yerlere gitmeye başlar. Örnek, zemin çok kaygan, seyir halindesiniz, arabanın önü, direksiyonu çevirdiğiniz halde kendi başına gitmeye başladı. Burada yapılması gereken doğru hareket, direksiyon iki elle çok sağlam tutulacak. Gitmek istediğimiz yöne direksiyonu çevirdikten sonra ayağımızdaki gazı tamamen gevşetmemiz lazım gazı bıraktığımız anda arabanın dört tekerleği eşit bir şekilde yeri tutmaya başlar ve direksiyonu çevirdiğimiz yöne arabamız yol almaya başlar. En fazla karşılaştığımız risk arabanın arkadan savrulmasıdır. Çünkü genellikle kullandığımız araçlar önden çekişlidir. Arkalar çok hafiftir. Arkalarda kar lastiği olmasına rağmen Sadece freni bırakarak manevra yapacaksınız. Ne taraf manevra yapacağız? Sırama getireceğiz. 2 3 4 5 defa hızınıza ve yolun durumuna bağlı olan...